Haydarbaş Hocam, sevgili Çorumlular, Ehl-i Beyt sevdalıları, hepiniz hoş geldiniz. Arifler dükkanın açmış, ne istersen var içinde. Abdallar dükkanın açmış, ne ararsan var içinde. Bugün biz de Çorum'a dükkan açtık. İçinde vatan var, millet var, bayrak var, ekonomi var, Ehl-i Beyt var. Ne ararsan var. Arayın, bulun, isteyin, olun. Hamse-i Ali Aba, yani Aba'nın altındaki 5 kişi. Kim bunlar sayalım. Onların isimlerini saymak feyiz getirir, bereket getirir, muhabbet getirir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Fatıma Zehra, Hazreti Ali el Mürteza, Hazreti Hasan-ı Mücteba, Hazreti Hüseyin Şehid-i Kerbela. <clears throat> Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan peygamberdir. İlk yaratılan ruh onun ruhudur. Kabirden ilk kalkacak olan onun bedenidir. Alemlerin hürmetine yaratıldığı kişidir. Güzel ahlakı tamamlamak için gönderilendir. Varlığın yüz akıdır. Övünç kaynağıdır. İnsanların en üstünüdür. O yaşayan Kur'an'dır. Hakkı gösterendir. Hakkı konuşandır. Hakkın aynasıdır. Hak onda görülür. Hakka onunla gidilir. Onu seven hakkı sever. Ona buğz eden hakka buğz eder. O kendinden konuşmaz. Her hareketi vahiy ile desteklenir. Peygamberimiz bizi öyle çok seviyor, öyle düşünüyordu ki doğdu, ümmetim, ümmetim ya Rabbi dedi. Kabristana gitti, secdede ağladı, ağladı. Dinlediler ki ümmetim, ümmetimi affet ya Rabbi. Miraca çıktı, aşık maşukla kavuştu. Rabbi ile Habibi buluştu. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh dedi Rabbim Habibine. Selam verdi, rahmet etti, bereket verdi. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam olsun bize ve Allah'ın ibadet eden salih kullarına dedi Peygamberimiz. Yani Miraç'ta da ümmetim, ümmetim dedi.
Peki ey ümmeti Muhammed, sen peygamberim, peygamberim dedin mi? Onun için ağladın mı? Yalvardın mı? Yakardın mı? Ona aşık oldun mu? En önemlisi de ona layık oldun mu? Hazreti Fatıma Zehra, Nebiler Nebisi'nin son gülüdür. Efendimizin neslini devam ettiren nur yumağıdır. Nikahı gökyüzünde kıyılan, mehrini Allah'tan alan tek kadındır. Üstelik onun mehri ümmeti Muhammed'in kadınlarına şefaat hakkıdır. Kadınların büyüğü Seyyidesi Fatıma, ak yüzlü, nur yüzlü, ibadetle Allah'a yönelen, iffetli ve namuslu, ağzından çıkan sözler inci tanesi gibi hikmetler saçan Fatıma. Efendimizin bir parçası, kalbinin meyvesiydi. Hazreti Ali'den başkasına biat etmeyi reddedendi Fatıma. Ümmete kırgın gidendi Fatıma. Cenazesine hiç kimseyi istemeyendi Fatıma. İki cihan serverinin soyunu Hasan ve Hüseyin ile devam ettirendi Fatıma. Birinin zehirlenerek, diğerinin boynunun vurularak ümmet tarafından şehit edileceğini bilen ve buna sabreden anaydı Fatıma. Peygamberimizin bana ilk kavuşacak olan sensin kızım. Namaza dikkat, namaza, namaza dediğiydi Fatıma. İnna a'tayna kel kevser. Biz sana Kevser'i verdik diye Resulullah'a verilen müjdeydi. Kevser'di Fatıma. Ve onun zevci, Aba'nın altındaki diğer isim Hazreti Ali el Mürteza Kerremallahu veçhe. Kerremallahu veçhe ne demektir bilir misiniz? Sahabeden bir tek Hazreti Ali'nin isminin sonuna eklenir. Yüzünü batıla hiç dönmeden İslam'la şereflenen demektir. Çünkü İslam'ı Hatice'den sonra ilk kabul eden kişidir. 10 yaşında hakkı batıldan ayırt eden kişidir. Hicret gecesi canını Resulullah'a feda ederek yatağına girendir. Resulullah Efendimiz Medine'de sahabeleri sahabelere kardeş ilan edince benim kardeşim yok mu ya Resulallah dediğinde ben sana yetmez miyim ya Ali denilendir Mürteza. Habibullah'ın kendine ayırdığı, Musa'ya Harun gibi olan manevi kardeşidir Mürteza.
Ali olmasaydı Fatıma'ya denk bir eş bulunmayacaktı hitabının sahibidir Mürteza. İlmin şehri benim, kapısı Ali'dir denilen Hazreti Peygamber'i yıkayan, defnedendir. İslam'ın bölünmemesi için halk kendisine gelene kadar sabredendir. Kur'an-ı Kerim'i ilk yazıya geçirendir. Onun Kur'an'ı ayetleri ilk inişinden son inişine göre sıralamakta ve tefsir niteliği taşımaktadır. Bu Kur'an Mehdi Aleyhisselam geldiğinde ortaya çıkacaktır. Hazreti Resulullah onun için Ali'nin Zülfikarı olmasaydı İslam ayakta kalamazdı demiştir. Zülfikar Allah'tan peygamberimize inmiş bir kılıçtır. Peygamberimiz de onu Hazreti Ali Efendimiz'e hediye etmiştir. Bir kılıçtır ki adı vardır. Bir kılıçtır ki cennetten inmiştir. Kafirlerin ve münafıkların iflahını sökmüştür. İmam-ı Hasan-ül Mücteba, İmam Hüseyin Şehidi Kerbela, Kerbela'dan sağ kurtulan Hazreti Hüseyin'in oğlu İmam Zeynel Abidin, onun oğlu İmam Muhammed Bakır ve İmam Cafer-i Sadık, 6. İmam. Cafer-i Sadık'a geldiğimizde ona talebe olan İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi zikretmeden geçemeyeceğim. İmam-ı Azam Ebu Hanife kimdir? Cafer-i Sadık'a tabi olduğum senelerim olmasaydı ben de helak olmuştum diyendir. Ehli Beyt'ten feyz alandır. Ehli Beyt'e büyük muhabbet besleyendir. Ehli Beyt'e zulmeden Emevi ve Abbasi hükümdarları tarafından kendisine teklif edilen kadılık gibi makamları reddedendir. Irak'ta halkı Ehli Beyt'e yardıma çağırdığı için hapsedilendir. Her gün kırbaçlanarak işkence görendir ve bunların sonucunda zehirletilendir. İmam-ı Azam Ali oğulları için malını, makamını, canını feda etmiştir. Gerçekten Hanefi isen onun yaptığını yap. Ehli Beyt'i sev, Ehli Beyt'i sahiplen, Ehli Beyt'i baş tacı yap. Şeyh Edebali Orhan Bey'e büyük bir devlet kuracaksın. Arşa uzanacaksın. Lakin halktan uzaklaşırsan, yoldan ayrılırsan sarı karıncamı gönderirim. Seni yer demiştir. Sarı karınca, Sarı Saltuk soyundan gelen Kızıl Türk, Has Türk, Baş Türk, Hafız Mustafa Kemal'dir.
O da vatanını, milletini sevdiği için, Ehli Beyt'i sevdiği için, birlik ve beraberliği istediği için yavaş yavaş zehirlenmiştir. Alevisi Sünnisi, Bektaşisi Kadirisi, Caferisi Şiisi kardeştir, Müslümandır. Müslüman Müslümana küsemez. Müslüman Müslümanı öldüremez. Müslümanın kanı Müslümana haramdır. İtikadın düzgün olsun, birlik olsun, beraberlik olsun. Bu birlikteliği sağlayan Haydar Baş hocamdan ve Arife anamdan Allah razı olsun. Birlikteliğimiz daim olsun. Selam ve dua Ehli Beyt aşıkları sizlerin üzerine olsun.